Kale arkasında iki tane ağaç var. İki tane ağacın bir tanesine çıktım. Ağaçtan altına inmiyoruz ki başkaları çıkıp yerimizi kapmasın. Ağacın tepesinde Fenerbahçe Trabzonspor şampiyonluk maçını seyrettim. Trabzonspor o günüsü şampiyonluğu kaybetti. Ondan sonra kızdım, Trabzonspor'a gitmek istemiyorum. Görmek istemiyorum. Kayıkla denize çıkıp balık tutuyorum. Trabzonspor geldi, stadı denizin içine kurdu. Daha kaçacak yerim kalmadı. Stat çok hoşuma gitti. Ama yalnız kale arkasında iki tane ağaç dikmeleri lazım. O doksan altıdaki stresi atabilmek için o ağacın tepesine çıkmam lazım. Trabzon'u orada seyretmem lazım.